Senin bekle lan burada sen. Sen burada bekle, senin gömleğin işini hemen hızlıca halledip getiriyorum, vereceğim gömleğini, bekle sen burada.
Evet.
Yak ya.
Ben sizin işinizi çözeceğim. Ben sizin işinizi çözeceğim.
Beklesin orada, beklesin.
Paşa bir gel bak ne diyeceğim, gel, gel. Adama de ki ben şimdi içeri gireceğim. Sizin gömleğinizi hızlıca çözeceğim. Getireceğim, vereceğim de adama, vereceğim de. Adama de moral olsun, moral olsun. Söyle adama.
Sen, kızım sen manyak mısın? Zaten ben onları söyledim ya adama.
Benim dediğimi de, benim dediğimi de sen.
Kız beni delirtme zaten. Aynısını söyledim adama. Manyak. Kız bana bak. Yoksa sen bu adamı tuttun da beni delirtmeye falan mı çalışıyorsunuz ikiniz? Kız yoksa dükkanın üstüne mi yapacaksın beni çıldırtıp? Kızım manyak mısınız? Birdiniz iki oldunuz. Manyak manyak hareketler yapıyorsunuz devamlı. Amacınız ne kız?
Sen bir içeri gir, sen bir içeri.
Gireceğim. Dur bir saniye karışma.
Hadi git sen.
Hayret bir şey. Beklesin burada.
Ama sen şimdi onu hızlı hızlı yaparsan benim istediğim gibi olmaz ki.
İstediğin bu olmaz.
Bak seni paralarım bak. Çekilsin. Vallahi gün yüzü görmemiş küfürler ederim bak sana. Beni delirttin.
Ya paşam! Neredesin oğlum? Geç kalıyoruz düğüne.
Hayat abi bir müşteriyle bir sıkıntı yaşıyoruz da çözeceğiz.
Ne sıkıntısı ya? Ne sıkıntısı?
Hayat abi ben sana anlatayım. Ama sözümü kesme lütfen. Sözümü kesmeyin lütfen, ben anlatacağım.
Tamam oğlum.
Tamam şimdi şöyle oldu bak ben şimdi dün sabahın aldılar, gömleğimi aldılar. Ne bir mesaj, ne bir kağıt verdiler. Doğru mu paşa? Doğru mu paşa kardeşim? Doğru mu?
Tamam doğru tamam.
Bak yine sözümü kesti.
Lan soru sordun kestim ben de. Beni delirtme.
Tamam. Ya paşa! Oğlum ne yapıyorsun?
Abi baksana beni manyak etti burada.
Ya tamam müşteri o. Sen bir su versen ona.
Dur bakayım.
Su ver.
İçeceğim misin? İçeceğim misin?
Şişt, nedir durum kardeşim? Söyle bana.
Şimdi sözümü kesmeden ben anlatayım.
Ya tamam kesmiyorum söyle.
Evet şimdi ben dün şeyimi almışlar, gömleğimi aldılar, sabahını aldılar. Ne bir mesaj.
Tamam onu anladım ya. Mesaj vermemişler bir şey.
Tamam sen de sözümü kestin. Sözümü kestin ama. Ne bir mesaj getirmişler, ne bir kağıt vermişler. Ben şimdi kaygılandım. Bunların benim gömleğimi giyip kullandıklarıyla ilgili kaygı duyuyorum artık.
Lan saçma sapan konuşma. Senin gömleğini ben niye giyeyim? Ne, ne yapacağım ben senin gömleğini giyeyim?
Niye benim gömleğim dandik mi? Giyilmeyecek bir gömlek mi?
Paşa ayıp oldu adamın gömleğine dandik demiş gibi oldun. Özür dile. Özür dile paşa.
Bak boşarım seni. Vallahi boşarım. Şurada bak yüzüğü atar giderim buradan. Kaçarım buradan bak. Beni, senin adın ne lan?
Fikri sakin.
Tamam sen beklesin. Ben şimdi getireceğim gömleğini. Ne yıkayacağım, ne kuru temizleyeceğim. Vereceğim git gömleğini sen. Beklesin burada.
Bir saniye, bir saniye. Paşa bir gel, gel. Gel bir şey diyeceğim.
Ne diyorsun yine?
Adama artık de ki ben senin gömleğini ne yıkayacağım, ne kuru temizleyeceğim, ne de vereceğim şimdi bekle de. Hadi git gel. Hadi git de onlara. Hadi de. Şimdi çözeceğiz, çözeceğiz.
Şu adamdan daha çok beni bitirdin ya sen. Hakikaten artık sen korkunç bir insanmışsın. Yazıklar olsun sana.
Allah.
Tamam, tamam kardeşim. Tamam halledeceğiz. Halledeceğiz, halledeceğiz.
Cinayete teşebbüs için mesaj atmışsınız.
Aa!
Evet. Şöyle ki memur bey, ben e, gömleğimi almışlar sabahla, almışlar, fiş bir şey vermemişler, mesaj da atmamışlar. Ben burada can güvenliğimin olmadığını düşünüyorum. Yani kimi aldı, bunun vasfı neydi, ne yaptı, güvenilir miyim? Benim gömleğim şu anda yok, tehlikede yani. Bilmiyorum kim aldı, ne yaptılar bilmiyorum gömleği.
Ne anlatıyorsun lan sen? Cinayete teşebbüs diyorum. Ne gömleği, ne fişi, ne diyorsun ya?
Sözümü kestim. Sözümü kestim. Ben anlatamıyorum ki yani.
Memur bey ne olur sözünü kesmeyin ya.
Yani söz konusu söz olunca sinirleniyor beyefendi.
Evet.
Bir anlatsın.
Hassas, hassas efendim.
İyi anlat bakayım.
Şimdi benim gömleğimi sabahından aldılar. Ne bir mesaj verdiler, ne bir e, kağıt verdiler. Hiçbir şey bana söylemediler. Ben şimdi gömleğimin kullanılıp bir kenara atılmış olabileceğinden şüpheleniyorum.
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun ya? Yok öyle... Yok ya memur bey gerçekten öyle bir şey yok. Yalnız arkadaş biraz tuhaf, ne olur ya bir şey yapın tamam mı?
Siz ne diyorsunuz ya? Ben anlatamadım herhalde. Cinayete teşebbüs için beni buraya çağırdınız, mesaj atmışsınız. Sen bana gömlek diyorsun, bir şeyler diyorsun. Ne zırvalıyorsun ya? Benim canımı sıkmayın ha!
Tamam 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 tamam.
Polis niye geldi?
Çok kötü şeyler oldu. Çok kötü şeyler oldu. Çok kötü şeyler oldu.
Ne yaptı adam? Bir şey mi yaptı adam?
Çok kötü, çok kötü şeyler oldu.
Ha? Yok bunun Fikri diye birinin gömleği yok içeride.
Dediğimde haklı çıktım.
Ne?
Gömleğimi kaçırdılar.
Paşa kaç yıllık kocam böyle bir şey yaptın mı gerçekten?
E sen manyak mısın? Ne diyorsun? İyice gazlıyorsun adamı. Susar mısın bir?
Ne oluyor burada ya? Gömleği kaçırmak da ne?
Memur bey, bu arkadaş gömleğini vermiş. Ee, biz de kuru temizlemeye aldık. Şimdi gömleği bulamadım. Bu yani.
Paşa ben bir saniye. Paşa memur bey de ki bu arkadaş gömleğini vermiş ve kuru, kuru temizliğe verdim. Biz de bulamadık de. Aman diyeyim başımıza bela gelmesin. Benim dediklerimi de.
Papahan! Papahan! Sen papahan mısın ya? Yeter artık delirttin. Zaten bir tane manyakla uğraşıyorum yanımda. Papahanlık yapma bana!
Tartışmayın artık. Gömleğimi istiyorum buraya.
Lan!
Yoksa benim kim olduğumu söyletmek zorunda bırakmayın.
Hı?
Kimsin lan sen?
Ben devlet su işlerinden emekli Fikri Sakin.
Eyvahlar olsun paşa ne geldi başımıza? Paşa!
Kızım sen manyak mısın? Devlet su işleri bize ne yapabilir ben anlamadım yani. Gelip suyumuzu mu kesecekmiş ben anlamadım.
Ne bileyim ne yapacağım?
Ha?
Siz düşünün şimdi.
Ne yapıyor ne yapıyor?
Tweet atıyorum.
Eyvah!
Haluk Levent'i de ekliyorum. Artık mesele benden çıktı.
Kızım beni bıraksana devamlı beni tutup duruyorsun. Haluk Levent ne yapacak lan? Gelip gömlek için şarkı mı söyleyecek Haluk Levent? Ben anlamadım. Ne yaparsa yapsın ya. Allah aşkına abicim bunu götür bak. Bunu götür ben kendimi de yakarım burada, dükkanı da yakarım. Bunu al götür.
Gel gitme gel polise de ki bunu götürün ben kendimi de yakarım dükkanı da yakarım de ne olur gitme.
Bunu da al.
Paşa ne olur.
Allah aşkına bunu da götür. Bunu da al, hepsini götür. Allah'ını seviyorsan götür ya.
Bunu da götür.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.